Amerika semalarında sessiz bir mücadele başlıyor. Bu yumrukların değil, sözlerin, gücün ve onurun savaşı. Arda Güler business class uçağa bindiğinde sakin bir yolculuk bekliyor. Ama kibri körleştiren bir adam onu en beklenmedik şekilde test etmeye karar veriyor. Bugün nereden izliyorsunuz? Merak ediyoruz. Arda Güler özel terminalde sessizce yürüyordu. Varlığı zengin yolcular arasında pek dikkat çekmiyordu. Business class'ta kimisi onu anında tanıyor, kimisi de sonradan Anadolu Ajansı, bu Arda Güler'miş diye fark ediyordu. Arda için bu tercih edilir bir durumdu. Dikkat çekmek değil, sakin bir uçuş istiyordu. Gişeye yaklaştığında havayolu personeli nazikçe karşıladı. "Hoş geldiniz Bay Güler, koltuğunuz hazır." Küçük bir gülümsemeyle başını salladı ve ileriye yöneldi, onu yan gözle süzen bakışların farkında değildi. Kaptan William Reynolds, sektörde onlarca yıllık tecrübesi olan köklü bir pilottu. Arda'yı gizli bir tiksintiyle gözlemliyordu. Ona göre sporcularda aşırı para kazanan, gerçek dünyaya somut katkısı olmayan ünlülerdi. Kendi kendine homurdandı. İşte bir tane daha şımarık milyoner. Uçağın içinde Arda koltuğuna yerleşti. Kitabını ve kulaklığını yanındaki sehpaya koydu. Arkasına yaslanıp huzurlu bir yolculuğu umuyordu. Bu sırada Reynolds kalkış hazırlıklarını yaparken bir hostese şu yorumu yaktı. "Bu tipler bir topa tekme attıkları için dünyanın efendisi olduklarını sanırlar." Hostes şaşırıp kaldı. Çekimser bir gülümseme verip hızla işine döndü. Bir sıra ileride, lacivert ceketli yaşlı adam James Carter, emekli Amerika Birleşik Devletleri Deniz Subayı. Bu konuşmayı duymuştu, hayatında yeterince şey görmüş. Gizli düşmanlık belirtilerini sezer hale gelmişti. İçgüdüleri ona bir şeylerin yanlış olduğunu söylese de şimdilik susuyordu. Motorlar gürlemeye başladı ve uçak havalandı. Arda gözlerini kapatmıştı, bu uçuşun sakinlikten uzak geçeceğinden habersizdi. Uçuş düzenli bir ritme oturmuştu. Motor sesi kabini doldururken yolcular rahatlıyordu. Arda kitabının sayfalarını karıştırıyor, nadir sessizlik anının tadını çıkarıyordu. Kokpitte Kaptan Reynolds uçuş rotasına göz attıktan sonra koltuğuna yaslandı. Küçük oyunundan vazgeçmişti sayılmazdı. Anons düğmesine basarak rutin bir duyuru yaptı ama sonuna şunu ekledi. "Hanımlar beyler, havayolumuzu tercih ettiğiniz için minnettarız. Her zaman tüm yolcularımıza mükemmel hizmet sunmaya odaklanırız. İster çalışkan profesyoneller olsun, ister doğru tanışıklıklara sahip olmakta şanslı olanlar." Birkaç yolcu bakış alışverişi yaptı. Ses tonu inceydi ama mesaj belliydi. Arda bunu duydu ama tepki vermedi. Daha önceden de karşılaşmıştı böyle durumlarla. Başarısına sebep bulamayıp öfkelenen insanlarla, hostesler hizmetlerine devam ettiler. İçlerinden biri, Emma adında genç bir kadın, Arda'nın sırasına gelince tereddüt etti. Kaptanın davranışını görmüş ve rahatsızlık hissetmişti. "İçecek bir şey ister misiniz Bay Güler?" diye kibarca sordu. "Su olur, teşekkür ederim" diye karşılık verdi. Birkaç sıra ileride James Carter olup bitenleri dikkatle izliyordu. Askerlik yılları insanları okuma yetisini keskinleştirmişti ve pilotun davranışı sıradan kibarlık değil, kasıtlı bir hareketti. Reynolds birkaç dakika sonra kokpitten çıktı. Business class kabinini kontrol etme bahanesiyle. Arda'nın yanından geçerken alaycı bir gülümsemeyle, "Futbolun bu kadar para kazandırdığını bilmiyordum," dedi rahatça. Arda başını kaldırıp Gözlerini onun gözleriyle buluşturdu. İfadesi sakin, kontrollüydü. İnsanları birleştiren bir spor dedi sadece. Reynolds kuru bir kahkaha bıraktı. Tabi tabi, kimi insanlar bütün şanslarını kullanırlar, öyle değil mi? Cevap beklemeden yanından ayrıldı. Carter çenesi gerildi. Yeterince görmüştü artık. Arda kitabına odaklanmaya gayret gösterdi. Ama pilotun sözleri zihninde yankılanıyordu. Çok önceden öğrenmişti ki olumsuzluğu görmezden gelmek çoğunlukla en etkili yanıt olur. Ancak bu durumda bir farklılık vardı. Düşmanlık yalnızca pasif değil, büyümekte olan bir şeydi. James Carter her şeyi dikkatle gözlemliyordu. Hayatında Kaptan Reynolds gibi insanlar görmüştü. Otoritelerini kalkan gibi kullanan, layık görmedikleri kişileri küçük düşürmeye çalışan tipler, böylelerinden hiç hoşlanmazdı. Bir hostesiniz çekingen bir gülümsemeyle Arda'ya yaklaştı. Bay Güler, rahatsızlık verdiğim için çok özür diliyorum ama kaptan koltuğunuzu değiştirmenizi rica etti. Arda kaş çattı. Nedeni nedir? Hostes yerinde kaymaya başladı. Güvenlik protokolü diye bahsetti. Carter keskin biçimde kafasını çevirdi. Bu saçmalık. Hostesin gerginliğini belli oluyordu. Ben sadece mesajı aktarıyorum. Arda derin bir nefes verdi. Kabul edebilirdi basitçe ama bunun ne olduğunu gayet iyi biliyordu. Güvenlik meselesi değildi bu. Koltuk meselesi de değildi. Güç meselesiydi. Bulunduğum yerde kalmayı tercih ediyorum dedi nazik bir sesle. Hostes başını salladı ve belirgin bir rahatlama ile uzaklaştı. Carter Arda'ya döndü. Bunu iyi idare ettiniz. Arda ona küçük bir gülümseme verdi. İşleri daha da kötüleştirmemeye çalışıyorum. Carter onayladı ama hiçbir şey demedi. Bu sabrı takdir ediyordu. Fakat zorbaların durdurulana kadar durmayacağını da biliyordu. Dakikalar geçtikten sonra anons sistemi tekrar devreye girdi. Arkadaşlar, umarım uçuşun keyfini çıkarıyorsunuzdur. Her yolcumuzun güvenli ve konforlu bir deneyim yaşaması için elimizden geleni yapmaktayız. Paranın kendilerine özel davranış satın alabileceğini düşünenler de dahil. Bu kez farklı bir tepki geldi. Business class kabininde mırıltılar dolaşmaya başladı. Kimi yolcular Arda'ya, sonra birbirlerine baktılar. Artık apaçık ortadaydı ki pilot sadece küçük kabalık yapmıyordu. Zalimce davranıyordu. Carter ayağa fırladı. Bu kadar yeter. Yakındaki yolcular bakmak için döndüler. Reynolds kokpitten çıkmış, kaşlarını çatmıştı. Bir problem mi var efendim? Carter gözlerini onunkilerle kilitledi. Evet var. Reynolds sahte bir tebessüm takındı. Ben sadece herkesin eşit muamele görmesinden emin olmaya çalışıyorum. Carter bir adım ileri çıktı. Herkese eşit davranmıyorsunuz. Bir insanı hedef alıyorsunuz ve bunu hepimiz görüyoruz. Birkaç yolcu onaylarcasına başını salladı. Reynolds'un gülümsemesi gerildi. Oldukça büyük bir varsayımda bulunuyorsunuz. Carter geri çekilmedi. Hayır, gözlem yapıyorum. Tam o anda kabinin en arka sırasından otoriteli ama sakin bir ses yükseldi. Bu kadar yeterli. Kafalar döndü. ellili yaşlarda gündelik kıyafetler giymiş, sakin ifadeli ve keskin bakışlı bir adam son sıradan ayağa kalkmıştı. Reynolds kaşlarını çattı. Siz kimsiniz?
Adam ceketinin içinden bir kimlik rozeti çıkardı ve kısaca gösterdikten sonra geri koydu. Üzerinde havayolu logosu vardı. Ben James Thornton, uçuş operasyonları bölge müdürü. Kabinin havası değişivermişti. Reynolds'un yüz rengi uçtu. Efendim, ben sadece, Thornton sözünü kesti. Bunu indikten sonra konuşacağız. Reynolds zorla yutkundu. Ben yalnızca güvenliği sağlamaya çalışıyordum. Yeter. Thornton'ın sesi sakindi ama kesindi. Duymam gereken her şeyi duydum. Uzun bir sessizlik çöktü. Sonra yolcular alkışlamaya başladı. Yüksek sesle değil, dramatik de değil ama mesajı açıktı. Reynolds'un dudakları ince bir çizgi oldu. Başka hiçbir şey söylemeden döndü ve kokpite geri yürüdü. Carter sırıttı. Bu onu susturdu. Arda, her zamanki sakinliğinde başını salladı. Thornton yerine oturdu. Gözleri kısaca Arda'nınkilerle buluştu. Aralarında hafif bir baş selamlaşması geçti. Arda kitabını tekrar eline aldı. Bunların hiçbirini istememişti ama bazen adalet kendi yolunu buluyor. Uçuş barışa erdi. Ama atmosferde hala bir gerilim vardı. Yolcular normallerine dönmeye çalışsalar da business class'taki herkes bir şeylerin olduğunu hissediyordu. Arda kitabını okumaya gayret ediyordu. Ancak pilotun sözleri aklında yankılanmaya devam ediyordu. Öfkeyle karşılık vermenin sadece Reynolds gibi insanlara güç verdiğini öğrenmişti uzun zaman önce. Fakat yorgundu. Sürekli kendini insanlara kanıtlamak zorunda kalmaktan yorgundu. Carter koltuğunda gergin oturmuş, kokpit kapısını gözetliyordu. Bu herif peşini bırakmayacak diye mırıldandı. Arda ona baktı. Önemli değil, Carter burnundan soluyarak. Ha, önemli tabii, bu tiplerden biri aşağılanmayı kolay kabul etmez. Arda yanıt vermedi. Carter'ın haklı olduğunu biliyordu ama şu anda yapabileceği bir şey yoktu. Beklemekten başka, hostesler kabin boyunca dolaşıyorlardı. Reynolds'un baskısı olmadan daha rahat görünüyorlardı. Emma, daha önce Arda'ya nazik davranan hostesiniz, koltuğunun yanında durdu. Sadece teşekkür etmek istedim diye fısıldadı. Arda şaşırdı. Neden için? Sakin kaldığınız için, bunu zarafetle idare ettiğiniz için durakları. Herkes böyle yapmazdı. Arda başını salladı. Bu tür insanlarla başa çıkmanın tek yolu. Emma gülümsedi ve uzaklaştı. Yarım saat geçti. Uçak Amerika üzerinde pürüzsüz rotasını sürdürüyordu. Yolcular gündelik rutinlerine geri dönmüşlerdi. Kimisi uyukluyor. Kimisi film izliyor ya da kitap okuyordu. Tam bu sırada kokpit kapısı açıldı. Reynolds çıktı. Yüz ifadesi ciddi ama gözlerinde daha soğuk bir şey vardı. Doğruca Arda'nın koltuğuna yöneldi, kabindeki mırıltılar kesildi. İnsanlar nefeslerini tutarak izliyorlardı. Bay Güler, dedi Reynolds, sesi ölçülüydü, sizinle konuşmam gerek. Arda başını kaldırıp baktı. Bir sorun mu var? Reynolds kollarını kavuşturdu. Bir yolcu şikayet etti, diğerlerini rahatsız ettiğinizi söyledi. Kabinde şok dolu bir sessizlik çöktü. Carter inanamaz bir kahkaha attı. Bu iyiymiş. Arda kırpmadan, nasıl rahatsız ediyormuşum? Reynolds omuz silkti. İnsanlar bazen kendilerini tedirgin hissedebilir. Sizin kadar tanınmış biri dikkat çeker. Arda ona bir an baktı. Sonra hafifçe gülümsedi. Anlıyorum. Reynolds kaşlarını çattı. Anlıyor musunuz? Evet, dedi Arda arkasına yaslanarak. Tam olarak ne yaptığınızı anlıyorum. Reynolds'un çenesi gerildi. Efendim, ben sadece protokolü uyguluyorum. James Carter ayağa kalktı. Komik, çünkü ben yolcuları taciz etmenin havayolu protokolünün parçası olduğunu hatırlamıyorum. Reynolds ona döndü. Efendim, oturmanızı tavsiye ederim. Carter bir adım yaklaştı. Ya da ne olacak?
Gerginlik doruk noktasına ulaştı. Tam bu sırada James Thornton'ın sesi araya girdi. Kaptan Reynolds, dedi sert bir şekilde ayağa kalkarak, çekilin. Reynolds bir saniye duraksadı. Karşı çıkacakmış gibiydi. Ama sonra sert biçimde başını salladı ve kokpite geri yürüdü. Carter tekrar oturarak başını salladı. Bu adamın ciddi sorunu var. Arda küçük bir kahkaha bıraktı. İnsanlar er ya da geç kim olduklarını gösterirler, Carter onayladı. Evet ve bu herifin zamanının dolacağını hissediyorum, gerginlik kaybolmamış, sadece değişmişti. Arda bunun bitmediğini hissediyordu. Bir süre sonra anons sistemi çınladı. Hanımlar ve beyler, beklenmedik bir durum nedeniyle alternatif bir havaalanına iniş yapacağız. Yaşanabilecek rahatsızlık için özür dileriz. Kabin boyunca mırıltılar yayıldı. Yolcular kafalarını karıştırmış, birbirlerine bakıyorlardı. Carter dik oturdu. Bu hiç hoşuma gitmedi. Arda sessiz kaldı ama içgüdüleri ona tam olarak ne olduğunu söylüyordu. Hostesler yolcuları sakinleştirmeye çalıştı. Kaptanın belirsiz açıklamasını tekrarlıyorlardı ama rahatsızlık tam anlamıyla geri gelmişti. James Thornton ayağa kalkıp kabinin önüne yürüdü. Kokpit kapısını tıklattı. Kaptan Reynolds, bir dakika konuşalım. Birkaç dakika geçti. Kapı hafifçe aralandı. Reynolds'un sesi sakindi ama keskin bir kenarı vardı. Efendim, uçuş ayarlaması yapıyorum. Thornton geri çekilmedi. Şimdi konuşmamız gerek. Kapı kapandı. Bir duraklama, sonra nihayet tamamen açıldı ve Thornton içeri girdi. Kapı arkasından kapandı. Carter Arda'ya döndü. Ne düşünüyorsun? Arda iç çekti. Benden kurtulmaya çalışıyor. Carter'ın ifadesi karardı. Bu olmayacak. on dakika geçti, sonra on beş, nihayet kokpit kapısı açıldı ve Thornton çıktı. Yüz ifadesi okunaksızdı. Doğruca Arda'nın koltuğuna yürüdü. Bay Güler, dedi alçak sesle, sakin kalmanız gerekiyor. Arda'nın göğsü hafifçe gerildi. Ne oluyor? Thornton etrafına baktı. Kaptan Reynolds sizi güvenlik tehdidi olarak gösteren resmi bir rapor hazırladı. Alternatif inişte uçaktan çıkarılmanız konusunda ısrar ediyor. Sözler havada bir bomba gibi asılı kaldı. Carter ayağa fırladı. Bu adam aklını kaybetmiş. Arda hareketsiz kaldı. Nabzı düzenli, ifadesi okunaksızdı. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Thornton derin nefes aldı. Bence bu kişisel ve bence çizgiyi aşıyor. Carter öne çıktı. O zaman durdurun onu, Thornton tereddüt etti. Havayolu ile temasa geçtim, durumu inceliyorlar ama havadayken kaptan hala belirli düzeyde takdir yetkisine sahip. Arda son olarak konuştu. Peki şimdi ne oluyor? Thornton'ın sesi gergin. Şimdilik bekliyoruz. Kabindeki sessizlik daha öncekinden de ağırdı. Yolcular rutinlerini sürdürse de business class'ta gerilim hissediliyordu. Arda sakin kaldı. Parmakları kolçakta hafifçe duruyordu. Daha önce zorluklar yaşamıştı. Sahada ve dışında ama bu farklıydı. Bu kontrol meselesiydi. Anons sistemi tekrar çalıştı. Hanımlar baylar, alternatif iniş hedefimize alçalmaya başlıyoruz. Sabırınız için minnettarız. Arda bunun anlamını biliyordu. Detour'un sebebi oydu, pilot.
Kabul etse de etmese de Carter Thornton'a döndü. Bana bir planımız olduğunu söyle, Thornton iç çekti. Havayolu ile konuştum, durumdan haberleri var ama havadayken teknik olarak karar kaptana ait. Carter burnundan soldu. Harika, demek bir yolcuya karşı kişisel sorunu olan birine güveniyoruz. Thornton duraksadı. Tam olarak değil. Yapabileceğim son bir şey var. Carter ne olduğunu sormasına fırsat vermeden Thornton kabinin önüne gitti. Anonsu kaptı. Hanımlar baylar, ben James Thornton, uçuş Operasyonları Bölge Müdürü, havayolumuzun yolcu güvenliği ve adil muameleyi çok ciddiye aldığını kişisel olarak temin etmek istiyorum. Dahili bir durumu yönetirken sabrınızı takdir ediyoruz. Bu stratejik bir hareketti. Daha yüksek otoritenin mevcut olduğunu açıkça belirtiyordu. Reynolds'a bir uyarıydı bu. Birkaç dakika sonra kokpit kapısı açıldı. Reynolds çıktı. Yüzü sakin ama posturu hala gergin. Mister Thornton, bir konuşalım dedi sıkılgan. Thornton onu takip edip içeri girdi. Kapı tekrar kapandı. Carter kısa bir nefes bıraktı. İçeride ne oluyor dersin? Arda'nın sesi sakin ama kesindi. Kontrolü kaybediyor. Beş dakika geçti. Sonra on kapı tekrar açıldığında Thornton önce çıktı. Reynolds takip etti. Yüzü hayal kırıklığının maskesiydi. Thornton anons sistemine gitti. Hanımlar baylar, karışıklık için özür dileriz. Orijinal rotamıza devam edeceğiz. Kabin boyunca mırıltılar yayıldı. Yolcular bakıştılar. Hepsi ciddi bir şeyin olduğunu anlamıştı, detayları bilmeseler bile. Carter sırıttı.